Ve artık aramızdalar. Şimdi sağlık sorunları dolayısıyla bir kontrol amacıyla kendileri şimdi ambulansa bindirilecekler ve geçecekler. Saatlerimiz gece iki. Az önce ormanda bulundular.
Aşağıda evin önünde. Çocukları oraya gelecek diye gitti.
Jandarma yetkilileri, abileri şu anda onlarla ilgileniyorlar.
Zaten arabada.
Dün akşam e, izinli günümdü. E, komşum köyde böyle bir olayı duyduğum zaman kuzenimle beraber aramaya karar verdik gönüllü bir şekilde. O bölgeye yaya veya motorlu bir giriş var. Araçlar gitmiyor. Biz de o yüzden motorlarımıza o yöne yeni çöplük ve yangın kulesi mevkine yöneldik.
Hı hı.
Ee, uzun aramalar sonucunda artık dönüş yolundayken ve bir yer kalmıştı, bir yol gitmediğimiz. Orayı da kontrol etmek için gittiğimizde çocukların uyur bir şekilde yolun ortasında bulduk. Çok çok mutlu yani, bunun tarifi olamaz.
Ne hissettiniz o anda?
Öyle bir çok bizim için gurur verici ve güzel bir şeydi. Ömür boyu hatırlayabileceğimiz.
Üşüyorlar mıydı peki o anda? Ne yaptınız?
Tabii e, çocuklar uyur bir şekilde oldukları için havada soğuk, geceleri bu bölgede soğuk zaten.
Ne yaptınız?
E, titriyorlar soğuktan. Hemen çıkardık, montlarımızı verdik, sardık.
Hı hı.
Ondan sonra yüz on iki ve köydeki vatandaşlara bilgi verdik böyle böyle bulundu diye.
Hı hı.
Ve çocukları e, motorumuza bindirip en yakın e, görevlilere teslim ettik.
Peki siz konuştunuz mu çocuklarla, niye kaybolmuşlar? Sordunuz mu? Ne dediler size ilk sizi görünce?
E,
Sevindiler mi?
tabii çok sevindiler. Biraz da korkmuşlar, üşümüşler. E, sorduk böyle böyle nasıl kayboldu falan. Büyük ihtimal bahçeden e, köy, köy tarafına şey gitmişler, su doldurmaya. E, tekrar dönüşte tarlanın yolunu bulamayıp tarladan geçip ileri devam etmişler. Bu şekilde kaybolmuşlar.
Peki bulduğunuzda uyur vaziyetteler mi?
Evet, ikisi de uyur vaziyetteydi. Biz motorlarına yana, yanaştığımız zaman büyük önce uyandı. Sonra o da kardeşini uyandırdı.
Herhalde sarılıyor. Birbirine.
Tabii birbirine sarılmışlar. Ee, küçüğü biraz korkmuş ama biraz, büyüğü biraz daha sakin ona, yani büyük olduğu için. Tabii ama sonuçta korkmuşlar. Domuzlar falan duymuşlar. Yanlarına domuzlar yanaşmış. Evet, çalılarda. Yani böyle anlattılar. Durumları baktık iyi, kontrol ettik. Ve oradan ayrıldık.